Herkese merhaba. Bugün sizlere Nespresso Gran Lattissima modelleri için kireç temizlemeyi göstereceğim. Bir süre sonra şurada kireç işareti yanıyor ve ondan sonra artık bu işlemleri yapmamız gerekiyor. Açıkçası burada sayfa elli yedide tam olarak anlatılmış fakat uygulamalı olarak da göstermek istedim. Bir önceki videomda bu modelle alakalı Nespresso F beş yüz otuz bir Gran Lattissima modelinin tamamını sizlere tanıtmıştım. Güzel bir ilgi oldu. Teşekkür ederim. Tekrar izlemek isteyen ya da bu makineyle ilgili bilgi almak isteyenler linke tıklayıp izleyebilir. Şimdi ise bu kireç temizleme işleminin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu ışık yandı. Hemen ben bu işlemi yapmak zorunda mıyım? Hayır, bir hafta on gün daha idare edebiliyor. E, hiç yapmazsam ne olacak? Kahvenin tadı değişiyor ve bu kanalları, içte bulunan kanalları kireçle dolabiliyor. O yüzden çok çok bekletmeden ama acil yandı hemen kahvem bir daha olmayacak mı şekliyle düşünmeden bu işlemleri gerçekleştireceğiz. Kahve tadının lezzetini daha iyi almak istiyorsanız maalesef bu işlemi yapmak zorundayız ve başka hiçbir malzemeyle yapamayız. Buna da dikkat edelim lütfen. Bu tamamen bu marka için üretilmiş kendine ait bir kireç temizleme kiti olarak düşünebiliriz. Dediğim gibi burada çok iyi bir şekilde sayfa elli yedide tamamen açıklıyor. Fakat bunları birçok yerde açıklanıyor fakat tam olarak detaylı bir şekilde bulamıyoruz Türkçe kaynak olarak. Ben de size şimdi bunları anlatacağım. Şimdi tam olarak yapmamız gereken şey, ilk başta aslında kahvemiz varsa buradan açıyoruz ve buraya düşmesini sağlıyoruz. Hepsini böyle aslında çıkarıyoruz. Bakıyoruz, şöyle bir temizliyoruz. İçinde ne var ne yok çıkarıyoruz. Daha sonra arkadaki su haznesini de çıkarıyoruz. İçinde su varsa boşaltıyoruz. Şimdi yapmamız gereken işlem, şunu kapatabilirim önce hemen. Makineyi ters çeviriyoruz. Makineyi ters çevirdikten sonra şurada fark ettiyseniz bir alan var. İşte aslında tam olarak bu alan bizim için önemli. Bu çıkardığımız o işlemi, yani kireç çözme işlemini başlatacak aparat olarak düşünebilirsiniz. Bu süt gelen yere bunu takacağız. Şimdi bunu tekrar kapatalım. Şimdi tekrar makinemizi açacağız ve şuraya bakın tam olarak bunu yerleştirmemiz gerekiyor. Bunu yerleştirdiğimiz anda fark ettiyseniz Flat White'da bir ışık yanıp sönüyor. Aslında şu an kireç çözme işlemini yapmaya hazırım demek oluyor bu. Ben, biz ne yapacağız peki? Bunu artık alıyoruz ve burada bunun içerisine, su haznesinin içerisine döküp şurada fark ettiyseniz bir e, kireç işareti var. Hemen şurada göstereyim.
Bakın burada kireç işareti var. Yani descaling yazıyor. Buraya kadar dolduracağım. Önce buradaki paketi koyacağım. Paketin içindeki sıvıyı. Sonra da yaklaşık beş yüz milim kadar su dolduracağım üzerine ve tekrar bu makinenin arkasına takıp flat white düğmesine basacağım. Hemen bu işlemi yapıp geliyorum. Tamam, tam olarak bu seviyeye getirdim ve artık takacağım. Buranın tam oturmasına dikkat edin ya da elektrikler vesaire kesilirse bu yaptığınız işlemlerin hepsini baştan yapmanız gerekiyor. O yüzden ona da dikkat edin. Herhangi bir e, oturmasına, işte ne bileyim elektriğin gidip gitmeme durumuna maalesef öyle olabiliyor tekrardan. Şimdi her şeyi hazırladık. Şunu tekrar takabiliriz. Çok önemli değil. Altına bir daha su gelecek. Şunu taktım artık. Ve altına diyor ki böyle yaklaşık en az bir litre diyelim aslında bir, bir buçuk litreye kadar gelebilecek bir hazne koyabil-, koyun diyor. Ee, aslında bununla ilgili olarak Nespresso'nun sitesinde kendi haznesi var ama çok ciddi meblağlarda hiç gerek yok. Böyle bir cam bir şey ya da ne bileyim herhangi bir plastik kabın içerisine koyabilirsiniz. Şimdi artık ben flat white düğmesine basacağım ve kireç çözme işlemini başlatacağım ve su haznesi artık bir boşalana kadar, şu arkadaki su haznesi tamamen boşalana kadar bu işlem devam etmiş olacak. Hadi bakalım başlayalım. Hem kahve gelen kısımdan hem de süt gelen kısımdan böyle aşamalı aşamalı kireç çözücüyü döküyor. Yavaş yavaş. Kireç çözme işlemimizin ilk aşaması tamamlandı. Nereden anladım? Flat white düğmesi tekrar yanmaya başladı ve içerisinde su haznesi de tamamen şöyle göstereyim, boşaldı. Bu ilk aşaması. İkinci aşamamızla devam edeceğiz. Ama öncelikli olarak yapmamız gereken şeyler var. İlk olarak şöyle hemen ayarlayayım. İlk olarak bunu boşaltıyoruz. Ben bunu tekrar kullanabiliyorum. Şöyle tekrar kullanabiliyorum tabii ki makinede değil. Ama işte duşakabinlerdeki o su lekelerini ya da lavabodaki su lekelerini tamamlamak için, gidermek için daha doğrusu kullanıyorum. O yüzden bunu öncelikli olarak atmıyorum. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Varsa içindeki kısımları boşaltıyoruz. Birazcık bir iki şey su olabilir. Ondan sonra şunu bir açalım şöyle bir. Su akımı devam ediyor. Onları bir tekrar siliyorum.
Ama yapmam gereken önemli şey var ki su haznesini iyice çalkalayacağım ve içerisine maksimum seviyede, yani hemen gösteriyorum, şurada maksimum seviyesi var. İşte bu maksimum seviyesine kadar su dolduracağım. Suyumu doldurdum. İlk aşamamız yaklaşık bir on beş yirmi dakika sürdü. Sürüyor zaten. Yine tekrar iyice oturmasına dikkat edin. İyice oturdu. Bu ikinci aşamamız ise on dakika maksimum, yani genelde daha kısa sürede bitiyor. Tekrar flat white düğmesine basıyorum. Zaten yanıp sönüyor. Bu işlem dediğim gibi daha kısa sürecek. İşlem bitti ve makine kapandı. Tamamen kendi kendine kapanıyor ve içindeki bir litre su da buraya aktı. Şimdi artık bunu dökebiliriz. İyice durulandı. Artık normalde eğer çeşmeden içiyorsanız suyu çeşmeden ya da normal e, hazır sulardan içiyorsanız onunla yine bu su haznesini dolduracağız ve kahve içimini yapabileceğiz. Şimdi ama bunu da şunu da unutmayın. Güzel bir şekilde nemli bir bezle tamamını siliyoruz. İçinde kalan şunların kapsül çöp kısımlarını temizliyoruz. Bunu çıkartıyoruz artık bu aparatımızı. Tekrar aynı yerine koyacağız. Arkadaki yerine koyacağız. Şöyle. Şöyle tekrar koyuyoruz. Bunu tamamen boşaltacağım ve birazcık tekrar bir durulayacağım ve içerisine normal suyumuzu dolduracağız. Bu işlemi doğru yapıp yapmadığınızı anlamak için bunu açtığınızda makinenizi açıyorsunuz ve işlem tamamlandıktan sonra buradaki kireç çözme ışığı yanmıyorsa artık doğru yapmışsınız demektir. Ve şöyle bir durum var. Bu işlemi maalesef iki üç ayda bir tekrarlamanız gerekiyor. Yoksa kahvenin tadı tamamen değişiyor. Bu dediğimi kireç çözme işlemi tamamlandıktan sonra ilk içtiğiniz kahvede gerçekten tam olarak ne demek istediğimi anlayacaksınız. O kireç olayının temizleme işleminin kahve lezzetine ne kadar etki ettiğini gerçekten anlayacaksınız. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.